Ön tarafa bir haber sal, ön tarafı bir yana. Hadi herkes arabaya binsin hadi. Arkadaşlar, doksan doksan değil konu. Hadi.
Çekil komiserim. Allah aşkına çekil. Allah şehitlerim beni çağırıyor. Çekil Allah Kur'an aşkına. Günah. Günah.
Senin o adalet dediğin benim ben. Her şey benim elimde. Sen aksi bir karar verebileceğini mi sanıyordun? Gördün işte. Hünkârımız da benim yanımda. Divan kararıyla kendisinden dahi beni korurken kim zarar verebilir bana?
Kendinizi unutmayın Paşa Hazretleri. Bazı insanlar vardır ki kendi kendilerine zarar verirler.
Evladın gibi mi? Sen burada bekle, ben hünkârımıza haber veririm. Hayvanların en yırtıcısı olan aslan güçle değil, zekayla ehlileştirilir. Terbiyecisi onu evvela sevdiği yemle, daha sonra da alışkanlıkla uysallaştırır. Efendisinin elinde kısmen korku uyandırmak, kısmen gerektiğinde kendini korumak için her daim bir sopa vardır. Hiçbir yabancı ona yem vermeye cesaret edemez. Ancak ve ancak alışkın olduğu kişi ona yem verebilir. Aslan hükümdardır Monsieur. Terbiyecileri de vezirleridir. Aslan Osmanlı'nın yüce hakanıdır. Ben de hünkârım olan yüce padişahı söz konusu olan hakikat ve adalet sopasıyla terbiye ediyorum.
Bu yüce imparatorluğu ben yönetiyorum. Her şey benim kararımla olduğu için yüce hünkârımızın bile verdiği buyruklar eğer benim onayımdan geçmezler ise uygulanmaz.
Hünkârım, İbrahim Paşa Hazretleri geldiler. Hünkârım.
Hünkârım, Kadı Efendi et meselesiyle alakalı malumat vermek için geldim. Gerçi meseleyi ben de tetkik ettim. Boğdan voyvodası göndermesi icap eden koyunları Lehistan'a satmış. Fakat bu sadece bir haraç meselesi değil. Anlaşılan o ki voyvoda Ferdinand ve Şarken'le işbirliği içerisinde.
İbrahim.
Soy Ibrahim. Aprendí a nadar en aguas profundas. Visité todo el mundo. Escalé montañas y caminé por valles. Soy Ibrahim Pasha, el caballero que luchó batallas, guerras y que peleó contra los enemigos. Soy Ibrahim, quien siempre ve el miedo en los ojos de los fuertes y poderosos. Los grandes líderes son como un libro abierto para mí. Soy Ibrahim, quien solía ver su ataúd delante de él. Soy Ibrahim, quien vivió cada día como si fuese su último día de vida.
İbrahim, Teparga, el Pasha y el visir, chambelán de los aposentos privados, gran visir y líder de mi ejército, amigo y hermano, compañero con quien compartía mis sueños y mi alma gemela. Acabo de enterrar mi corazón y mi alma contigo, Ibrahim.